Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, karşınızda PERISH isimli bir roguelike türünde bir oyun, roguelike türünde, pardon tekrar için kusura bakmayın. Roguelike türünde bir oyun ile karşınızdayım.
Enter the portal to begin your journey to Elysium. Return to me when you fail.
Bir saniye, ses bana çok geliyor. Onu bir ayarlamak isterim. Ayarlayayım. Şöyle bir yüzde otuz beş. Ee, bu oyunumuzun ana amacı bu tarzda, yani roguelike türünde bir oyun oynadıysanız genel mantığı biliyorsunuzdur. Eğer bilmeyeniniz varsa da ee, kısaca kısaca şöyle söyleyebilirim. Öl öl tekrar oyna hesabı. Yani ee, nasıl oluyor? Yani bir Souls oyunu gibi değil de mesela atıyorum Elden Ring veya Dark Souls gibi düşünmeyin. Ölüp ölüp tekrar diriliyorsunuz. Dirildikçe e, bir önceki oynanışınızdan kalan e, artık materyal, para, ne aklınıza ne gelebiliyorsa o tarz e, ekipmanların bir sonraki oynayışınızda geri gelmesi anlamını taşıyor. E, kısaca böyle bahsetmek isterim. E, oyunumuzun ismi tekrar e, söyleyecek ol- olursam PERISH. Kendisi e, yarı e, içi, içerisinde yarı Yunan mitolojisinden e, mitler, e, öğeler taşımakta. Yarı da e, yani tam olarak Yunan mitolojisi demek de yalan olur, saçma olur ama arada bahsedilenler Yunan mitolojisini andırıyor. Ee, kısaca öyle bahsedeyim ve yolculuğumuza başlayalım. Size oyun e, en son birkaç ay önce ücretsiz bir D L C sundular. E, Orpheon Tapınağı diye, pardon, e, Exodus diye. O Exodus'u henüz oynamadım. Daha doğrusu oynamadım dediğim bir bölümünü bitirdim. Seriyi bitiremedim. Hadi bakalım başlayalım yolculuğumuza. Oyunumuzun arayüzünde e, bir kullanılabilir eşya, özel eşya, bir hançer, bir de ana silahımız mevcut. Bu e, ekipmanları kullanarak zindanları geçmeye çalışıyoruz. Kısaca oyunumuzun amacı bu. E, dediğim gibi hançerimiz var. Böyle gördüğünüz üzere adamın üstüne, yaratığın üstüne hançer fırlatabiliyorum. Tekmemiz var. Tekme atabiliyoruz. Ve e, aldığınız her ekipmanın aldığınız her ekipmanın bir pasif bir de aktif geliştirmesi var. Oyun sizi e, özgür tutuyor. Yani özgür tutuyor dediğim, illa yapmak zorunda değilsiniz bu geliştirmeleri. Ama yaparsanız e, güzel özellikler kazanabiliyorsunuz. Mesela örneğin bu benim elimde tutmuş olduğum silah pompalı, bir çeşit pompalı. E, Pompalının pasif yükseltmesinde, yani pasif geliştirmesinde siz de belli görevler veriyor. Bu belli görevleri yaptığınız zaman işte bir aktif bir de pasif yükseltme kazanıyorsunuz dediğim gibi. Pasif yükseltmede ise bu pompalının yakında, e, yakın mesafeden birini öldürdüğünüzde size geçici, pardon ses için kusura bakmayın tekrar bana çok geliyor. Özellikle müzik sesi. Onu bir kısayım. Şöyle. Heh. Ee, yakın mesafeden birini öldürdüğünüz zaman size geçici, e, azalan bir hareket hızı sağlıyor.
Great palaces like this are not just eternal displays of architectural power.
Aktif yükseltmesinde ise bunları kullanabilmek için aktif yükseltmeyi özellikle mouse'un orta tuşu, yani bizim, e, bildiğimiz anlamıyla mouse üç tuşuyla aktif edebiliyorsunuz.
They require constant maintenance. Fortunately for us, let me resonate heavily fortified, sewer system is is an easy task.
Mesela şu an bastım ve, e, silahım dırrrr yapmaya başladı. E, yani bu ne demek oluyor? Aktif geliştirmesinde gördüğünüz üzere böyle dırrrr diye ateş edebiliyor. Kısaca oyun böyle. Umarım beğenirsiniz. Bu çeşit dediğim gibi yine bir deneme videosu olacak. Ee, ilerleyen vakitlerde daha farklı, e, videolarla karşınıza çıkacağım. Ama ana serimiz olan Total War Warhammer üçte Nurgle, yani Kugat Baba ile olan serimiz devam edecek tabii ki.
Without the light of this reliable torch, the sewers would be impossible to navigate.
Hmm, of sıkıştım.
Be wary of what lurks in the darkness.
Q e, aktif eşyamıza gelecek olursak sizde farklı çeşitte eşyalar veriyor. Oyunu bakmayın şu an Türkçe oynuyorum ama genelde dediğim gibi, e, İngilizce oynadığımdan bu Q aktif eşyayı da Q tuşuyla kullanabiliyorsunuz.
It seems these rank tunnels are infested with a peculiar breed of amphibian. You might come across some formidable blockages. Fortunately, we have Promethean fire on our side.
Mesela, e, birazdan göstereyim. Şu an anlamı yok basmanın. Şöyle ilerleyelim. Oyun, e, her bölümde size bir görev veriyor. Sol üst köşede gördüğünüz gibi. Mesela burada, pardon, e, burada sizden kanal kapısını bul diyor. Kanalizasyona girdik ve buradan çıkışı bulmaya çalışıyoruz. Her, her bölümde, yani her bir zindanda farklı farklı görevler gelebiliyor. Her zaman aynı görevi vermiyor tabii ki. Ee, oyunun ama ana amacı bu. Sizden geliştirme yapmanız, yani, e, geliştirme yapıyorsunuz. A-, aldığınız bu sağ tarafta D, e, nasıl anlatayım onu? Matematikte Dirac sembolü diye geçer. E, Burada oyundaki ismi Danake'dir. Yani para biriminizdir. Bu para biriminiz ile çeşitli silahlar açıyorsunuz ve haritada bazı yerlerde gizlenmiş olup sizin sonradan keşfetmenizi bekleyen sandıklar oluyor. O sandıklar içerisinde de silah kazanabiliyorsunuz. Ve, e, o silahları da sonraki oynayışınızda, yani sonraki turunuzda gidip, e, bu danake, e, belli miktar danake verip, yani market gibi düşünün. O marketten silahı açıyorsunuz ve sonra kullanmaya başlıyorsunuz. Şu kertenkeleler beni bir takip etmezse güzel olacak. Bu yüz herifler. Bırakmıyorlar da peşimi. Mesela Q yeteneğine bastım. Ben de kubbe kalkan var. Bu kubbe kalkanın özelliği ya yakınınızda bu çevrenizdeki, e, düşmanları içeri geçirtmiyor. Gördüğünüz üzere bu kertenkele aptalı geçemiyor gibi. Çeşitli yeteneklerimiz var. Bazıları, e, mesela yere düşmanın ayağını kaydıran bir sıvı bırakan bir eşyamız var. Çeşitli bir sürü seçenek çok oyunda. Oyunun fiyatına gelecek olursak, e, biliyorum günümüz artık oyun fiyatlarını konuşmak ne kadar doğru, ne kadar yanlış bilemem ama şu an indirim olmamakla beraber, e, kendisi iki yüz lira. Eğer baktınız ki benim bu çektiğim videodan hoşunuza gitti, alıp oynayabilirsiniz. Hatta çok oyunculu, e, çok oyunculusu da var. Arkadaşlarınızla beraber oynayabileceğiniz bir, yine aynı bu görevleri yaparak beraber ilerliyorsunuz. Henüz, e, bu oyunu oynayan arkadaşım olmadığı için o, onu deneme fırsatına erişemedim. Oyun kısaca böyle. Zindan zindan ilerlediğiniz bir oyun. E, buna en yakın örnek verebileceğim oyun ise, e, Dead Cells olacak. Biliyorsunuzdur veya ilk defa duyduysanız. O türün, e, nasıl diyeyim, mihenk taşıdır. Bayağı önem arz eden, güzel, aynı zamanda güzel olup, e, herkesce, yani çoğu herkes sevmeyebilir tabii roguelike türünde ama, e, çoğu kişi tarafından beğenilen bir oyun oldu. Kendisi de ödül aldı hatta. En sonunda o, isterseniz, e, o ismini de söyledim madem bu kadar. İsterseniz o Dead Cells'i de ufak bir tanıtım olacak şekilde çekebilirim. Ama dediğim gibi kanalın ana konsepti Total War Warhammer üç üzerine olacak.
Arada böyle tadımlık şeyler, e, tadımlık oyunlar da çekebilirim sizin isteğinize göre. Mesela e, biz zindanı geçtik şimdi. Oyun bize şey sunuyor. Öteki zindana geçme, geçmeden önce ara bir e, nasıl diyeyim oda var. Bu, bu kısım, yani şöyle gösterebilirim, işaret atayım. Bu kısım oyunun, hani mesela atıyorum oyundan sıkıldınız. Bu geçide giriyorsunuz. Oyunu, bu koşuyu, yani e, bu tür roguelike oyunlarda biz her tur şeye koşu deriz. Bu koşuyu sonlandırmaya e, çalışıyor burası. E, bu rahibe de bir sonraki zindanın kapısını, yani burayı açıyor. E, ondan sonra e, burada sandık açılıyor her zindanı geçtikten sonra. Ve aynı zamanda dediğim gibi her zindanda farklı farklı yerlerde gizlenmiş sandıklar oluyor. O sandıkları bulmanız gerekiyor e, yeni silahlar açabilmek için. Yani tek düze e, nasıl diyeyim onu? Çeşitlilik arıyorsanız o mecbur e, o sandıkları bulmanız gerekecek. E, bazı yerlerde gizli, bazen e, bu bu kısım, yani bu odanın içinde şurada bulunabiliyor. Şöyle işaret atayım. Bunların e, bunlara gelip tekme atıyorsunuz V tuşuyla, One'ın V'si ile. Oyunu kısaca özetle, özetledim. Umarım beğenirsiniz. Kısa bir tadımlık videosu olacak dediğim gibi. Şu an çok e, şey oynamıyorum yani ra, öyle kasıntı oynamıyorum, merak etmeyin. Denemelik yapıyorum şu an. Kısa e, ilk, ilk bakış gibi düşünün. Ama ben bu oyunu bayağıdır oynadığım için alışkınım.
To leave through the gate onto the
Umarım beğenirsiniz. E, alacak arkadaşlara da şunu tavsiye edebilirim. Alın. Eğer e, baktınız ki sevmediniz, o zaman iade edersiniz. Seçim sizin. Ama ben beğeneceğinizi düşünüyorum açıkçası. Beğenmeyen arkadaşlara da saygım sonsuz tabii ki. İsteyen istediği gibi takılabilir. Gelme lan üstüme. Git lan. Gelme üstüme. Öl. O... Ölsene be. Hı. Oyunda çeşitli silahlar var. Silahlara gelecek olursak e, nasıl anlatabilirim? Keskin nişancı tüfeğinden tutun, tabancaya kadar, tabancadan tutun, e, yarı otomatik silaha kadar, kılıçlar, yakın mesafe silahları. Aklınıza ne gelebiliyorsa oyunda bayağı silah çeşitliliği var. Ve özellikle şu son dediğim Exodus D L C'si, yani ek paketiyle Türkçe, Türkçe anlatmak isterim. Pardon, özür dilerim söylediğim için. Ee, Türkçe ek paketiyle e, kendisine yeni bir harita ve yeni harita ile yeni silahlar eklendi.
Şuraya, bir dakika, şunu atmam lazım şuraya. Heh. Bu görev biraz sakat. O yüzden etrafımız sarılacak şimdi. Şekil A. Şu zindanı da geçeyim. Size ilk başı, bakış e, tadındaki videoyu YouTube'a göndereceğim. İnşallah seversiniz. Hatta sevecek, seven arkadaşlarla da e, ha, beraber oynamak isterim açıkçası. İlk defa ben de oh, yanıyorum. İlk defa ben de çok oyunculu modunu denemiş olurum sayenizde. Biliyorum e, biraz dediğim gibi video çekme işlerine acemiyim. Kusura bakmayın, saçma sapan konuşuyor olabilirim. O yüzden beni mazur görün. Henüz e, bu video çekme işlerine alışkın değilim. Ben önceden dediğim gibi mobile, mobil oyun olan Mobile Legends videolarından e, sesimi pek e, dış, dışarıya vermediğim için <laughs> o yüzden pek alışkın değilim bu sesli konuşma işlerine. O yüzden kusuruma bakmayın. Öncelikle bunu belirtmek isterim. Ee, eriyik metali dökmek için sonraki kanal kapısını aç. Oyunda e, bir sürü dil mevcut. İngilizceden tutun Türkçe'ye, Türkçesi bile var. Yani ben bakmayın şu anda Türkçe oynuyorum ama bazen İngilizcesi saçma sapan şeylere gidiyor. A- anlam ifade etmeyen kelimelere gidiyor. O yüzden Türkçe oynamayı tercih ediyorum ama Türkçesinde de bazen çevirileri düzgün çalışmıyor. Yani siz, karar sizin tabii ki. İster Türkçe oynayın, ister İngilizce oynayın. Git lan buradan. Ya abi bir sal. Git lan şuradan. Tekme atması aşırı eğlenceli. Ha, şeyi unuttum. Her zindan veya görevi bitirdiğinizde oyun size ödül... Allah. Canım az Pantheon'a dön. Ha, bok yedik. Ee, lan bir salın beni be. Şuraya bir atayım da şunu. Daha çok kötü yere attım. Ha, tamam. Kanal kapısını savun. Ee, ne diyordum? Ha, her zindan sonra oyun size ödül sunuyor. Üç çeşitli olmak üzere kart sunuyor. Bu kartlardan herhangi bir tanesini seçiyorsunuz. Seçtiğiniz zaman atıyorum ee, bir örnek vereyim. Bir tane kart size şey veriyor. Diyor ki hançer miktarı bu sağımda sa Hay aksi öldüm. Neyse. İlk tadım bakış videosunun böyle sonuna gelmiş olalım. Ee, kartlardan bahsediyordum. O atıyorum bir tane kart diyor ki hançer sayınızı artı üç arttırırım diyor. Bunun gibi çeşitli kartlar mevcut. Oynayın, kendiniz görün. Ee, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ben Hoşuma gidiyor. E, bu da ilk bakış videosunun sonu olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür eder. E, abone olup yorum atmayı ve beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi işaretlemeyi unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.